Bakan.
Bu ülkede farklı etnisiteye sahip pek çok gruplar var, topluluklar var. Bunların birisini diğerinden fazla tercih etmek bence doğru değil. Yani şöyle özetleyebilirim. Hayatımın hiçbir safhasında cıcı cucu olmadım. Dolayısıyla evet bir yörük ailenin çocuğuyum. Ceddim, yedi ceddim Türktür ama Türkçü değilim. Bunun gibi karşımda bir Kürdü kabul ederim ama Kürtçü olmasını hazmedemem. Bunların birliği, beraberliği, millet olma vasfı benim için çok önemli.
Peki hemen şunu toparlayayım. Zaten e, Kemalist e, rejimde de hep şu söylenmez mi? Biz ne mutlu Türk'üm diyene derken aynı kaderi paylaşan insanların olduğu.
Şüphesiz kan, kan bağı şu, ama bunlar söylemde kalıyor.
Ya ona bir itirazınız yok. Kan bağlı.
Hı hı. Şimdi ırkçılık kokan konuşmaları yaptıktan sonra hanımefendi sıkıştığı zaman ama bizim milliyetçilik anlayışımız da şöyledir diyor. E dağları taşları siz ne mutlu Türk'üm diyene yazarsanız, arkasından sabahları da şöyle bir ant yaptırırsanız, ondan sonra bu sizin izahınızla karşılaşacak bir durum değildir.
Peki
Şu andaki Cumhuriyet Halk Partisi otuz beşlerin, kırkların, kırk beşlerin Cumhuriyet Halk Partisi'nden farklı değildi dün akşam itibariyle.
dünkü